Olay var, mevzu.
Bir mevzu var da beyler. Tamam. Tamam.
Kanka puslu gösteriyor.
Buzlu mu?
Pus sıkıntı yaratır mı?
-14 mü?
Evet. En yüksek -9.
0 derecede bile dondu.
Tamam. Helal olsun merhaba.
Üşümüyorsun bakıyorum hiç.
Sıcak. Ay şuraya bak. Çok tatlı. Çok doğalsın.
Herkes buluştu mu? Betül'ün Mardin'den geliyor, Kars'tan geliyor, Antep'ten geliyor, Denizli'den geliyor arkadaşımız. Çok güzel bir kahvaltısı var otelimizin. Otelin linkini aşağıya bırakıyorum. Haydi gözüm haydi.
Hazır olmak üzereyim. Yok eldiveni.
Bu ilk kayak kiralama var ya. İlk baştaki. Rıdvan'ı oraya bıraksan emisi.
Hemi.
Böyle yurt dışına gidiyorlarmış 4 kişilik grupla. 4 kişinin 3 kişisi asla bir tane bile fotoğraf çekilmiyor.
Biraz derin.
Senin açtığın yolda gidiyorum.
Ne kadar ödedik taksiye arkadaşlar?
Ödemedik arkadaşlar.
200 papel.
2 ya daha 200 liraya çıktık arkadaşlar merkezden. Muhakkak burada yapın kayağınızı. Kazıklanmayın başka yerlerde.
Para geldik, delirme.
Malzemeleriniz için de burayı öneriyoruz.
Ne ışıkta acaba? Evet, o zaman bu mu acaba?
Hazır mısın?
Hayır, ayakkabım yok daha.
Ayakkabılarımız alındı. Aspi. Aslı'nın Overthinkistan yolculuğunu <laughs> vlog koyalım. Flört yok, konuştuğun yok.
Ben bütün gün ne yapıyorum overthinkleyerek?
Bak yine.
Kanka board'umu da çeksen, board'um çok tatlı.
Arabesk biraz, çini desenleri var.
Hayır.
Hayır, çok güzel.
Yazlık biraz sadece.
Aynen söz gibi.
Yazlık bir board. Evet arkadaşlar, Ejder'deyiz bugün. Biraz hızlı gittim. Bizimkiler arkada kaldı. Şöyle bir güzellik var. Biraz size göstereyim. Şöyle biraz hızlanalım hadi. Haydi bakalım. Biraz da fırtına var bugün.
Yat.
Çıkmamışım. Vur.
Ha öyle 90.
Ondan sonra vurdu.
Bir türlü çıkmadı kayak.
Dinle ne kayaklar çıkmadı, gökyüzünü görüyorum, gidiyorum. Ben böyle sırt üstü gidiyorum.
<laughs> Fotoğraf çekmek için şuraya tırmandık kayaklarla.
Dur. Dur, elleme elleme, tamam. Hadi eller aynı.
Eylül bravo. Zafer amca. Gelsinler mi Palandöken'e?
Ben Deniz Hüseyin Akyol.
Evet.
Dağların en ihtiyar delikanlısıyım. Şu an yaşım 18. Aşağı gidiyorum. Ablanızın yanına oluyorum 64 yaşında.
Oo bravo. Hüseyin amca yürü.
Evet, hadi buyurun.
Hadi buyurduk. Başladık paralellere.
Başlayalım, başlayalım. Wow! Canlı mı izliyorlar?
Hayır, vlog yapacağım. Hanımefendi iyi misiniz? Sadece kolumu kırdım. Takipçilere selam ver.
Alabilirsin. Merhaba. Erzurum Palandöken'de. Biz daha geldiğinde yüzükleri göreceğim bu kızın. Yüzüksüz gelme yok. Kız haksız mı ya?
Haklısın, çok haklısın.
Bir anne babanın en büyük isteği çocuk. Bak şimdi gidiyorum aşağı.
Evet.
Döndüm bak dağ kayağı çıktı.
Evet.
Bak döndüm sağıma. Bak hop dağ kayağı oldu, anladın mı?
Ben de öyle yapmıyorum.
Yapıyorsun hayır, kalas gibi gidiyorsun.
Peki vadi kayağını hafif havaya kaldırabilir miyiz?
Durma. Tabii ki.
Ben o ayağı iptal ediyorum zaten. Kullanmıyorum hiç.
Yok.
Yanlış mı?
Zaten bastığımız zaman vadi kaya, yani dağ kayağımız başa çıkıyor.
Ama
Sürpriz bir yere gidiyormuşuz. Nereye gittiğimizi söylenmiyor ısrarla.
evet.
Heyecanlı mıyız? Bir yere götürülüyoruz arkadaşlar. Hala söylenmedi nereye gittiğimiz.
Yok, bir fazla şey. Kapıdan gelin bak çocuklar. Otele girsin. Çayı kahve ikram etsinler, hadi gel.
Olay var, mevzu.
Bir mevzu var da beyler. Tamam. Selamun aleyküm.
Abi çay çek o tarafa.
Duman altı.
Abi bir dakika masayı alayım ben.
He. Kızım dur lan burayı böyle.
Ablamız bu tarafa bir döner.
He. Aha bir kişi.
Arkadaşlar bir mesele var da.
Getir abi iyice yaklaştır. Getir kaydet. Aha.
Evet işte bunlardan istiyorum ben ama küçük.
Şimdi çocuklar güzel yarım.
Yani aşırı büyük olmasın.
Oltu taşı bunlar.
Var,
Kızım
İnce.
ufak da var ablam.
bir de
Ne işe yarıyor?
Var.
abi bir de bunların tozunu bir sıkıyorlar, oltu taşı yapıyorlar.
Şu mesela o güzel. Burada hani
Tamam, sizi kim kaydırdı?
Bak bunlar Rus taşı, bu Erzurum'un oltu taşı.
Gerçek oltu parlıyor.
He, o iş bende, tamam bitti.
Farkı anlayabiliyorsunuz. Bu böyle çiğ çiğ parlıyor değil mi?
Tamam o iş dostum.
Bu daha güzel parlıyor.
Benim kurban olur.
Birbirlerinden burada insanlar takas yapıyorlarmış masaları dolaşıp.
Aleykümselam kardeşim burada. Feyro'nun yanında ya.
Herkes kendi bölgesine gidip orada satıyormuş sonra.
Çay içiren Feyro'yla. Ses günü gelecek. Çakmak kimi çocuklar kaybolur. Bir emrim var, misafirlerim var Feyro'nun yanında.
Wow.
Nereden magic?
Sağ ol kurban ol. Ben öperem abi.
Bu ufak olduğu için bu şekilde yani. Büyüğü daha farklı
Çok güzel.
Kayro vaktimiz yok.
şekilde olur.
Bunlar yemeğe gidecek.
Evet.
Kesin abi, sıkıntı yok.
Şimdi sehtesi kaç para?
Sahteleri 150 liradan başlıyor.
Al bunları kaldır bana hepsini.
Kaldır götür. Ay.
O 3750.
Abi ya bunları at.
Güzel.
Abi seri 4000 kaç liraydı?
Ama ele oturması önemli.
4250 işte o da verdim aynı.
Ha bu da 4250 ha.
Aynı 3750 lira vermiştik ya, yine aynı paraya saydı.
Aynısı. Anladın dediğimi?
Ha aynıymış
Şimdi bunu tabii.
Çektikçe parlarmış bir
parası.
Şimdi bunu da alsan, bunu da alsan, bunu cebine
de. Ne?
O 3000 lira, o kesme olan 3000 lira.
koy. Gittiğin zaman şeyde 7000 liraya alacaksın, 8000 liraya alacaksın.
Bak burada ciddi konular dönüyor.
Çek bunları gel. Gel görüntüle gel. Gel kızım.
Farklı kültürler. Gel görüntülü diyor.
He.
Selamun aleyküm.
Ha, çek bak abi bunları da çek.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Bir
Röportaj yap he.
Gelin birinizle pazarlık yapalım, biriniz çekin.
Geç kızım geç. Ha gel. Ha.
merak ettik de burada ne oluyor diye.
Ha.
1000 dolar.
Ters.
Altının yerinde 12 varmış.
Evet.
Yani özel bir saat.
Özel bir tasarım.
Evet.
Ters kadran.
Ne kadar?
1000 dolar.
1000 dolar.
Saat yönünde mi dönüyor gene?
Yani 35 bin lira.
Evet, saat yönünde dönüyor.
Hmm.
35 bin lira.
Ama sınıf bir mal yani.
Bunları buraya gelip koleksiyonerler mi alıyor?
Tabii koleksiyonlar alır.
Koleksiyonerler. Ticaret
Peki.
Tamam.
edebilirsiniz.
Ama buradan bahset. Erzurum tesbihçiler, antika eşyalar
Evet, evet.
Biz Erzurumlu değiliz.
kahvesi. Olsun.
Erzurum'a geldik.
Biz de Konyalıyız.
Bak dedim ya dışarıdan geliyorlar.
Biz normalde dışarıdan esnafız. Konya esnafıyız.
Hı. Ya.
Hmm.
Konya'dan buraya ticaret için geldik.
Buraya sabah geliyorsun. Trabzonlu burada, Edirneli burada, Marmarisli burada.
Hı hı.
Siz nereden geliyorsunuz?
Bu kızlar Türkiye'nin her yerinde.
Karışık.
Evet.
Antep, Antep, Denizli,
Ben Erzurumluyum.
Sporcu musun?
Antep, İzmir, Mardin.
Keyfine kayak yapıyorlar.
O maşallah.
De ki bana Yani bu satamaz, bu satmaz.
<laughs> 10.000 dolarlık tesbih gördük şu.
Çünkü onu alıp da satmayanlar var.
O 3000 dolar.
Osmanlı'dan kalmış efendim.
Şeyin amcanın o neydi
Onu alıp da satmayanlar var.
Ya Osmanlı zamanındaki yaşayan
damadında 10 tane varmış.
Ne?
insanlardan kalma, atalarımızdan, dedelerimizden kalma oluyor ama
Satmıyor. Vermez.
Ucu altın
İyi dinle.
bunlar 20 bin, bu da 12 bin.
kazası değil mi? Kazasını söktü böyle verdi.
Dolar mı?
Hayır, 12 bin TL.
Hele.
Dolar da olsa dolar da olsa.
Alıştın dolara tabii.
Hadi gel.
Çok
Hayırlı
Sağ ol
uygunmuş o.
karlar diyorum.
abicim, çok memnun oldum.
Hayırlı işler olsun.
Sağ olun, kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. İçeride zikir var beyler.
Onu hava hesap numarasını atarsın şeyi bana.
Haydi hayırlı işler olsun. Çay 7,5.
Sıkıntı yok, önemli değil.
3.750'ye bir tesbih alındı buradan.
Burası mı?
Hacı Baba. Aynen gir dal buraya. Üf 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 kokuya bak. Hoş bulduk. Selamun aleyküm.
Hüseyin amca. Recommend this.
This okay.
Hı hı. Can I take some with you?
Yeah?
Hı hı. Çaylara geçildi. Fransız abimiz gömüyor dönerleri. Hoşuna gitti.
Çakmak var mı?
Künefe kavgası çıktı masada.
Yeah, but so close, but so far as well. Yeah, similar.
Uy, gidiyoruz.
Ökkeş'e götürüyoruz.
Ökkeş'e götürüyoruz Fransız abiyi. Lokma yedireceğiz orada ona.
Yeah, a lot of queue here. Yeah, it's always full.
Beğendiniz mi? Hı hı. Çıkar işte. Fransız abi vedalaşırken yallah selamun aleyküm dedi.
Bir şey söyleyeceğim.
Ha, var mıydı orada?
Var var, şurada da var.
Musa Eroğlu çalıyor.
Antep'e gel. Kıtlama yiyeceğiz şimdi.
O dün de yaptı servis, o yüzden <laughs>
Kıt kıt kıt.
Yanağıma koyuyorum bunu.
çok adapte olaya.
Olaya çok.
Kıt kıt kıt.
Kıt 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 diyordun aslında.
Aslıhan, kıtlaman ne demek anlatmak ister misin? Kıtlama, kıt kıt kıtlanmasından geliyor. <laughs> Burayı kesmek ister misin? Instagram'da bir kız var ya.
Tam şey gelme kruvasan
Abone de oldu. Fakat ilgi alanı değil yani.
Fakat.
Bir iki izledi bıraktı.
Sevgilisi nasıl ilgi alanı olmaz bir insanın?
Abi olmayabilir ya.
Yani ne alaka
Siz ne
Ya nasıl
ya?
sanıyorsunuz ya?
ya?
Arkadaşlar.
Nasıl abi ya?
Kendinizi dünyanın merkezinde mi sanıyorsunuz?
Evet. Evet. Sevgilisi dünyasının merkezinde olacağım abi.
Hayır. Değilsin. Hayır abi, yok böyle bir şey.
Bir dakika, bir şey söyleyebilir miyim?
Dünya benim çevremde dönmüyorsa niye dönüyor ki?
Bir şey söyleyeceğim.
Böyle bir şey yok.
Ben de onun bir sürü vlogu olsa hepsini izlemem ki.
Sen niye çekip duruyorsun ya?
Onu da söyleyeyim yani.
Ben izlerim abi. Benim vlog sayım şurada
Abi.
Evet doğru.
7-8. Onu geçmez.
Ben hepsini izlemem mesela. Yani
İzlemez işte, sorun da o.
Kart var mıymış ya?
Bu gerçek çay mı?
Mum mu? Çay şeklinde mum mu olur Eslem?
Anlamadığım kelimeleri söylüyor zaten. Onun İngilizcesi iyi yani.
Evet, o güzel bir şey aynen.
Hı hı.
Onun vocabulary iyi.
Bugün şöyle bir açıklama yapalım önce. Senden bekliyorum. Palandöken'e mi gitsinler özellikle hafta sonları, yoksa Konaklı'yı mı tercih etsinler arkadaşlar?
Eğer ilk defa Erzurum'a geliniyorsa tabii Palandöken'e gitmek lazım.
Hı hı.
Ama böyle daha çok işte kayak tatilinin, işte kayağın, snowboard'un tadını çıkarmak istiyoruz bakış açısıyla gelen arkadaşlar varsa onlar daha çok Konaklı tarafını tercih edebilir. O noktada da şey devreye giriyor. Nasıl ulaşım sağlayacaksınız eğer merkezde kalıyorsanız. Palandöken'e ulaşmak tabii buradan bir tık daha kolay. Konaklı için erişim birazcık daha zor. Birazcık daha mesafesi var. O yüzden birkaç seçenek var. Orada kişilerin beklentileri önemli yani.
Güzel. Palandöken ne dün biz taksiyle gittik. 200 lira yazdı taksi.
Çok iyi, bedava ama merkezden birkaç noktadan belediyenin otobüsleri de kalkıyor.
Hı hı. Hı hı.
Geçen yıl için 10-15 lira gibi bir şeydi. Şu anda da maksimum 20-30 lira gibi bir şeydir.
Hı hı. Hmm,
Yani tek başınıza olmanız bile ulaşımınız için sıkıntı olmayacaktır.
anladım.
Konaklı Olimpiyat pisti diye geçiyor. Kış olimpiyatları Erzurum'da yapıldığında ilk orası tesisleşmeye başlamış. Sonrasında olimpiyat tamamlandıktan sonra halkın da kullanabileceği şekilde organize ve tesisleşmeye devam etmişler. O yüzden daha az biliniyor böyle daha dıştan gelen insanlar için. O yüzden daha sakin oluyor. Uzun pistler var, daha az teleferik bekliyorsunuz.
Bugün o pistleri de size göstereceğiz efendim tabii ki de. Şöyle bir araç bulduk. Hatice'nin ayakları sığmıyor yoksa. Zincirsiz mincirsiz çıkarıyorlar demek arabaları buraya.
Ama burayı her gün sükürüyorlarmış.
Kürüyorlar da burayı.
Ha. Ama kış lastiğisiz çıkılmaz gene değil mi?
Zaten Erzurum'da yasaktır umarım.
Burası
Kızlar geliyorlarmış değil mi Betüş? Şey Aslı.
arkamdalar.
Aynen.
Gelebiliyorlar evet.
Araba gitmiyor bence. Siz gidiyorsunuz.
Abi gidiyor, ben tutuyorum şu an.
Hocam araba kayıyor.
Gitti.
Tutmasam düşüyordu.
Normalmiş o.
Normal miymiş?
Yapıyormuş.
Şey payı bu. Hata payı diyebilirim. Küçük aksaklıklar.
Hayır, normali bu.
Aksaklık yok.
Hadi inin ya.
Hava bugün.
Max eksi 10 derece.
Öyle mi? Min?
Min eksi 17.
Borçlar bir adım öne çıkın.
Hocamız Faruk Bey.
Devam devam. Sobanın o sırada kendine hayrı. Ana buz tutmuş hakikaten.
Soba, ben bir soba alabilir miyim?
<laughs>
Ama gördüğünüz gibi tişörtüm beni koruyor.
Yamanım koş. Su içemiyoruz arkadaşlar. Sıvı halde bir hiçbir şey yok. Ayakkabıları satılıyor burada. İç mekan ısısı.
Hocam diğer ayakkabı çıkıyor. Şu an 37. Hocam yanlarda.
Kaydediyor değil mi?
Çok fazla
Ya boş adam mıyım ya? Aşk olsun.
Murat. O boş ayakkabıları tamam mı?
Tamam hocam, bunlar tamam.
Bordu da ayarlarsın.
Bordu oradan ayarlarsın.
Arkadaşlar günlük sınırsız ski pass aldık 600 liraya. Palandöken'e göre çok daha ucuz bir yer burası.
Burada da teleferik var.
İnsan olabilir.
Neyse düşsen bile söylemezsin ki kanka.
Düştü şu.
Düşmüştür kanka.
O zaten bir sakat kayıyor.
Eslem! Eslem!
Ha? Hep düşerken görüyoruz seni. Hadi kayda görelim. Kayda çekelim.
Hüseyin amca ben şu an anladım senin dediğini biliyor musun? Senden sonra topuk denerken düştüm zaten.
Hüseyin amca nasılsın?
İyiyim valla.
İyiyim valla.
Patatesler pişiyor.
Patates bekliyoruz.
Patatesler kızım, kartonlar şu an pişir.
Agalarla. Hatice'm siyah piste çıktı artık. Siyah çıkmışsın.
Siyah mıydı o ya?
Buraya bak.
Kırmızı değil mi?
Kız kız buraya bak.
Haberin yok ama siyah çıkarılmış.
Buraya bak, burayı çek burayı. Zomla.
Aa!
İşte kartol, işte patates. Bura Erzurum Palandöken Konaklı tesisleri.
<laughs> Ay ay ay.
Güzel oradan birkaç tane bardak ver he.
He orada. Şey bak bardakları
Hadi. Gömün.
Ha?
Karton bardak.
Kartol.
O ne?
La 40 kere mi anladın kızım?
Evet.
Kartol. Közde kartol evladım. Ye babam ye. Tadına doyamazsın.
Hele şu tuzdan biraz da bana versene.
Aha. Al evladım al.
Sağ olasın.
Bana da ver hele.
Aha. Sanki bunlar şeyi yerler, döneri yerler yüce.
Hele hele.
Hele işe bak.
Arkadaşlar bekleyin, hepinizi videoya alıyorum.
Gerçekten mi?
Evet.
Hocam yan çekebilir misin? Ben YouTuber'ım da.
Çekelim. <laughs> Tamam alayım.
Hocam takipçisini sormayacak.
Kaç takipçim var?
156. Kimi görsem beğenirsiniz. İrem de bizlerle. <laughs> Ben alta senin bir şeyini eklerim.
Ekle.
Seni hatırlatıcı bir öge.
Şu an devam ediyor musun?
Hay, gidiyordum böyle. Haydi bakalım.
Haydi.
Ben kötüyüm ama benden uzak durun. Ben gelmiştim. Bu benimkine tatari deniyormuş. Yağlı ve az pişmiş bu. Arkadaşınki yağsız ve çok pişmiş.
Normal.
Var mı hiç şu an çocuğa hazırladığımızca? Deniz kızılıcağı varmış arkadaşlar ve bize yollamamış beyefendiler. <laughs> Ben de tam buranın reklamını yapacaktım YouTuber olarak. Evet, artık yapmayacağım. <laughs>
Bir dakika işimiz var. Yok yok o kadar uzun değil. Ben nereden çekeyim?
Hocam
Vay anasını.
Sen şu şekilde tut, karşıya poz vereceksin. Gel gel gel. Çayı da al. Çayı da al.
Aa, bıçağı da Ben kesmişim.
Tabii.
Kes hadi. Kesiyor gibi yap. Evet. Evet.
Oh.
Bu kadar. <laughs> Bize göster, deniz kızı var ya.
Hocam cevheri al, sıkıntı yok. Orada kaç tane var?
<laughs>
Hangi kameradayız?
Bu senin kanalın ona göre.
Şimdi otelimize geldik. Betül'e sürpriz bekarlığa veda hazırladık.
Gel gel bir de şuradan al.
Hüseyin amca da çay demledi bize. Büşra da bizimle. Çok güzel bir ortam bu.
Şu şey yakıştı mı bana?
Evet.
Teşekkür ederim.
Böyle bir şey olmak lazım.
Kayak için değil mi? Öyle de çekeriz, onsuz da çekeriz.
Ya hadi hep beraber. Darısı başınıza.
Kaç mum var? Darısılık.
Darısılık. Nes.
Darısı bütün saplar buraya dizilmiş.
Bir kişi boşta kalıyor.
Hakikaten herkes boşta.
Bir kişi boşta kalıyor. Bir mum boşta. Hayır, var ya bütün bu mumlar.
Olayların arkasındaki gizli kahraman.
Premium. Ya Hüseyin amca helal olsun senin enerjine ya.
Şarkıda bekar olan diyor, yurda teyze 3 günlüğüne yok.
Bekarım ben. Gel gel şurada.
Ben sana doyurmayı
Bak bak hareketime gel.
Seni çekelim mi? Bir tane de ben yapmak istiyorum.
Engelliyor abi. Yaratıcılığımızı engelliyor.
Güzel oldum kanka, içine sindi.
Oldu.
Nasıl yapıyoruz? Bilmiyorum ki kanki, çöküyorum.
Teşekkür ederim. Kutlu olsun. Ama geri kalmasın.
Kanka kes işte.
Eylül benim dehepliğimden yararlanarak beni oyaladı. Bana diyor ki, aynen şu parfümü sıksana ve diyor.
Dikkatini dağıttı sürekli.
Bu şu parfümü bir sıksana diyor. Ben bunu şeyden aldım diyor. Atelier Rebul'ün bilmem nesi vardı. Ama diyor başka bir şey muadili bu bilmem ne. Ne güzel sıktın ya orada.
Doğruydu onlar ya.
Doğru da benim dikkatim dağıldı. Ben çıkıyorum zaten.
Doğru da yeri miydi?
Evet, odadan çıkamadı.
Dikkatim dağıldı.
Hayır bak en son
Parfüm sıktım falan. Bayağı bir prodüksiyon.
Aslıhan sen beni ikinciyi aradın.
Günaydın. Üçüncü günden herkese merhaba. Bugün gene Konaklı'yı tercih edeceğiz pist olarak. Çünkü Palandöken çok kalabalık olacakmış bugün.
Aynı şeyleri giyip aynı yerlere gittiğimiz için anlaşılmıyor olabilir ama üçüncü gün bugün.
Evet. Görüşürüz yukarıda. Kaynaşmasından.
Ay ne güzel çıktı.
Aynen. Kış lastiğinizle güvenle çıkabiliyorsunuz. Araçlar rahatlıkla çıkıyor. Şehir merkezinden totalde 15-20 dakikalık bir yolunuz olacak.
Sobaları çekmiş gitmiştik ya.
Aha, evet.
Uludağ'a gitmiştim ben yarışlara.
Aynen, bugün iyi
Kimse de yoktu. Geldim bunları kalktım. İki tane 9 20.
Şu an -20'deyiz. Bol karda deneme çekimlerimizi yapacağız. Arkadaşlar takipte kalın.
Let me talk to him. Let me talk to him. Let it rain.
İyi misin dostum? Hüseyin amca, ha bunun adı neydi?
Kartol.
Burada oluyor.
Bu da ocakta, elektrikli ocakta kartol közlemesi. Ne yersen?
Kartol. Kotol değil. <laughs> Kartol.
Bir daha baştan dur. Kartol.
Kartol. Hayır ya.
Eslem ne
Bugün 3 saat kayıp bitirdik. Uçağa yetişeceğiz. Nasipse.
İnşallah.
Bugün uçak kaçırmak istemiyorum. Havalimanına geldik. Otogar gibi bir havalimanı. 2 dakikada giriyorsunuz ve uçağınıza gidiyorsunuz. Çok sevdim ben burayı.
2 saat rötar yedik arkadaşlar. Burada neyse ki hazırlıklı gelmiştik bu duruma.
Dönerli pide.
Abi orada Eser Yenenler herkesle birlikte sıra bekliyor.
Ne yapsın? Beklemeyip ne yapsın?
VIP giriş yoktur ki.
Bizimle aynı yerden mi geçecekti?
Yok var mı?
Bay bay.
Görüşürüz Neslihan.
Kanka TK. Dur almadı, bir daha söyle.
Şimdi dönüş vakti maalesef. Her güzel şeyde olduğu gibi bunun da bir sonu vardı. Ezilmeyelim gel.
Yürüyerek uçağa gitme keyfi.
Yürüme mesafesi.
Kabanını giymemiş salak.